Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki, bazen zulüm içinde adalet tecelli eder. Yani insan bir sebeple, bir haksızlığa, bir zulme maruz kalır. Başına bir felaket gelir, hapse de mahkum olur. Zindana da atılır. Bu sebep haksız olur. Bu hüküm bir zulüm olur. Fakat bu vakıa adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader ilahi başka bir sebepten dolayı cezaya mahkumiyete istihkak kesbetmiş olan o kimseyi bu defa bir zalim eliyle cezaya çarptırır, felakete sürer. Bu adalet-i ilahiyenin bir nevi tecellisidir. Ben şimdi düşünüyorum, 28 senedir vilayet vilayet, kasaba kasaba dolaştırılıyor. Mahkemeden mahkemeye sevk ediliyor. Bu zalimane işkenceleri yapanların bana atfettikleri suç nedir? Dini siyasete alet yapmak mı? Fakat ne için bunu tahakkuk ettiremiyorlar? Çünkü hakikat halde böyle bir şey yoktur. Bir mahkeme aylarca, senelerce suç bulup da beni mahkum etmeye uğraşıyor, o bırakıyor. Diğer bir mahkeme aynı meseleden dolayı beni tekrar mahkeme altına alıyor. Bir müddette o uğraşıyor, beni tazyik ediyor, türlü türlü işkencelere maruz kalıyor. O da netice elde edemiyor, bırakıyor. Bu defa bir üçüncüsü yakama yapışıyor. Böylece musibetten musibete, felaketten felakete sürüklenip gidiyorum. 28 sene ömrüm böyle geçti. Bana isnat ettikleri suçun aslı esası olmadı. Nihayet kendileri de anladılar. Onlar bu ittihamı kasten mi yaptılar yoksa bir vehme mi kapıldılar? İster kasıt ister vehim olsun. Benim böyle bir suçla münasebet ve alakam olmadığını kemal katiyetle yakinen ve vicdanen biliyorlar. Ya dini siyasete alet edecek bir adam olmadığını bütün insaf dünyası da biliyor ya. Hatta beni bu suçla itham edenler de biliyorlar ya. O halde neden bana bu zulmü yapmakta ısrar edip durdular? Neden suçsuz ve masum olduğum halde böyle devamlı bir zulme ve muannit bir işkenceye maruz kaldım? Neden bu musibetlerden kurtulamadım? Bu ahval adalet-i ilahiye muhalif düşmez mi?
Bir çeyrek asırdır. Bu suallerin cevaplarını bulamıyordum. Bana zulüm ve işkence yaptıklarının hakiki sebebini şimdi bildim. Ben kemal teessürle söylerim ki, benim suçum hizmet-i Kur'aniyemin maddi manevi terakkiyatıma, kemalata alet yapmakmış. Şimdi bunu anlıyorum, hissediyorum. Allah'a binler şükür ediyorum ki uzun seneler ihtiyarım haricinde olarak hizmet-i imanemi maddi ve manevi kemalete ve terakkiyatıma, azaptan, cehennemden kurtulmaklığıma, hatta saadet-i ebediyeme vesile yapmaklığıma yahut herhangi bir maksada alet yapmaklığıma manevi gayet kuvvetli maniyalar beni men ediyor.
Fıtri ubudiyetle bilmeyenlere, bilme ihtiyacında olanlara tesirli bir suratta bildirmek, bu keşmekeş dünyasında imanı kurtaracak ve muanitlere katı kanaat verecek bir tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayacak bir tarzda bir Kur'an dersi vermek lazımdır ki, küfr-ü mutlakı ve mütemerrüt inatçı dalaleti kırsın, herkese katı kanaat verebilsin. Bu kanaat da bu zamanda, bu şerait dahilinde dinin hiçbir şahsi, uhrevi ve dünyevi, maddi ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekle husula gelebilir. Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüd eden dehşetli dinsizlik şahsiyet-i maneviyesine karşı çıkan bir şahıs, en büyük manevi bir mertebede bulunsa yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi ve enesi diyebilir ki, o şahıs dahasıyla harika makamıyla bizi kandırdı, böyle der ve içinde şüphesi kalır. Allah'a binlerce şükür olsun ki 28 senedir dini siyaset alet ittihamı altında kader-i ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor, sakın diyor, iman hakikatini kendi şahsına alet yapma, ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor, nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. İşte Nur Risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde husula getirdiği heyecanın kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değil. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar daha beligane neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar.
Küfr-ü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur, Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattir, hakikat imaniyedir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Devam. Madem ki nur hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, bin Said feda olsun. 28 sene çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ittihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim. Adil kadere dilerim ki ben sen bu şefkatli tokatlarına müstahak idim. Yoksa herkes gibi gayet meşru ve zararsız olan bir yol tutarak şahsımı düşünseydim, maddi manevi füyuzat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük ve manevi kudreti kaybedecektim. Ben maddi ve manevi her şeyimi feda ettim, her musibete katlandım, her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat-i imani her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Mektebi İrfanı'nın yüz binlerce, belki milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi ve manevi her şeyden feragat mesleğinden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. Bize işkence edenler, bilmeyerek kader-i ilahin sırlarına derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza hakikat imanı inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatım kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medresetü Zehran Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam size Kur'an okuyuverdim, o da kalsın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Sadakallahul azim. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Allah'ım.
Evet abi, bir kısa bir hatıra. Siz
Abi siz
Ne anlatayım ben?
Abdullah abi sorun. Mesela bazı olayları.
Kore'deki hatıralarını böyle üstadla alakalı hizmete taluk eden böyle üstaddan naklen.
Ya hangi birini <laughs>
Bunun
<clears throat> Hevesini anlar işte abi.
Ne anlatayım acaba?
Urfa'ya
He? He?
Isparta'ya.
Urfa'yı.
Şu Urfa çok güzel sabahleyin canlandı Urfa.
Sen de söyle gel. Gel.
Allah.
He.
Yemeğe bakıyorum.
Gel Abdullah diyor. He?
Sen bir hatıranı anlat da bundan sonra.
Şimdi Üstad Hazretleri 1953'te geldik biz buraya. 53'te geldiğimizde Eskişehir'den, Emirdağ'dan Eskişehir'e, Eskişehir'den bir ay kaldık. Ondan sonra buradan davet ettiler. Üstad buraya geldi. Bir hafta sonra biz geldik. Üstad Hazretleri Çolak Nur Abi'nin oteli var, orada kalırmış. Ondan sonra rutubetli olduğu için beton duramadı Üstad. Sonra bu Fitnat Hanım'ın eve geliyor. Üstad ev arıyorlar, bir türlü bulamıyorlar. Terzi Mehmet abimiz meşgul oluyor. Nereye gittiyse Hoca Efendi diyecek, çekiniyor millet. Bediüzzaman dedim, çekiniyorlar. Sonra bir gün arka Fitnat Hanım'ın evi rastlıyor. O Hattat, Tenekeci Mehmet abiye varıyor, ev bulamadı. O zaman ben Fitnat Hanım'ın evi var diyor, onu sana bulalım. Oraya gidiyor, Fitnat Hanım'a soruyor. O da diyor, kiralık mı? Kiralık. Kaç para diyor? 40 lira. Al sana 40 lira diyor, veriyor.
Senelik değil mi?
Aylık.
Aynen.
Aylık 40 lira. Ustadımız da görüyor. Ustad çok memnun oluyor. Öyle mesut oluyor ki tam diyor benim diyor aradım diyor. Bir de diyor baktım Terzi abi benim yatağım yok diyor. Somyam yok diyor. Ne yapacağız diyor. Sonra birisi somya buluyor. Birisi de yatak buluyorlar. Usta da geldi. Ya hazırlıyorlar. Usta çok memnun oluyor. Tam diyor benim arzu ettiğim yer burası. Hemen bize telefon diyorlar. Çabuk gelsinler diyor. Cehennem ile beraber geldik. Biz de geldik. Tahir Bey de geldi. Sonra usta hizmetine. Elhamdülillah bir bayram havası oldu tabi. Bir hafta evvel Ustadı Fitnat Hanım rüyasında görüyor. O evi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mikatını ustadın yattığı odada görüyor.
Sonra bir müddet sonra Terzi abi diyor ki bu kim diyor bu hoca diyor. Bilmiyor tabi. Sen bunu bilmiyorsun diyor. Meşhurdur bediüzzaman Allah Allah diyor. Ben de bir hafta diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mikatını gördüm diyor bu odada diyor. Ve hanım da nur talebesi oldu. Çok Osmanlı birisiydi maşallah.
Ha.
Usta Hazretleri burada ben diyordum havasız yaşayabilir, gıdasız yaşamam dedi. Yani yemek yemeden yaşayabilirim, havasız yaşayamam dedi. Her gün teneffüs için dışarı çıkarttı. Ve hani tefekkür. Her gün Kıbrıs, Isparta'nın bağlar, bahçeler, mübarek bir güller açar. İşte gördüğümüz yerken. Her gün Üstad'ın hava almak için çıkardı. Tefekkürlerden. Isparta'nın dedim, taşına, toprağına, ölüsüne, dirisine, kabirdekilere hep dua ediyorum dedi. Daima üstadımız böyle hep gelenler diyor kardeşim bir saygı okuyun. Kim gelirse gelsin. Bizim bir kaidemiz var diyordu. İşte bir risale okumak diyor. Dua etmek diyor. Her gün. Kim gelse gelsin. Sen de farz namazını kıl diyor. Sana dua edeceğim. Risale oku dedi. Üstadım her gün muhtelif yerlere gider. Mesela Barla'ya gider. Eğirdir'e gider. Bu taraf Kirazı derler. Hemen burada kaldığı müddetçe daima oraya çıkardı. Tefekkür eder.
O bir ara Barla'ya böyle giderken Allah Üstad'dan razı olsun, niye bizi buraya getiriyor? Isparta daha güzel, nur talebeleri var diye.
Şimdi Üstad Hazretleri Barla'nın hikmetini bilmezdik biz tabi. Her gün gidiyoruz. Var ya 4 saat gitmek, 4 saatte gelmek. Yoruluyorduk. Vasayet bulamıyorduk. Şimdi orada var ya Üstad yorgunluk, hastalık diye bilmez. Katiyen hastalığı kabul etmez. Yorgunluğu da yok.
Kabul etme.
Hiç. 4 saat var. Çamlarına gidiyor. Buz gibi su. Üstad daima taze su içerdi. O bayat su içmezdi. Soğuk su içerdi. Temiz su, güzel, en güzel su içerdi Üstadımız. Şimdi haftada mutlaka bir iki sefer gidiyorduk.
O su dediğiniz biz gittik orada namaz kıldık. O su mu?
Çamdağı'na giderken, bu yayan giderken uzak bir yerde bu.
Hı, onu diyorum.
Çok acayip bir su, güzel bir su. Geldim bugün, ya dedim, bakın bazen aç kalıyor, ekmek de bulamıyorduk orada. Yani öyle mahrumiyetli bir yer ki, böyle kapları yıkıyor gideceğiz diye hazırlık, Üstad da böyle okuyor bir yerde, köşede şeyde, ben gevşen okuyordu. Ya bu var Üstad dedim, burada ne var ki dedim. Dağın başında dedim, biz geliyoruz, hani biz bak bizden başka kimse yok. Bizim Isparta'da dedim her şey mükemmel, talebe çok, hizmet var. Burada çok yemek de bulamıyoruz, ekmek de bulamıyoruz. Dedim, ne var ki burada deyince, Üstad gel alalım gel dedi. Vardım, diz çöktüm. Evladım sen burayı kerik görme. Cidden kerik görme evladım burayı. Çok mühim. İleride nurlanacak.
Elhamdülillah.
Sonra bir gittiğinde ben de diyordum ya biz yazıyor biz okuyoruz, kimse yok burada. Böyle kendi kendime konuşuyordu ben. Biz yazıyor biz okuyoruz. Yazalım geldi var. Ben bütün kainatı okuyacağım.
Allahu Ekber.
Ve aynı anda bütün kainatı okuyacağım. Helal sen buraya gerek vermedin. Üstad daima işte
Bir yerde böyle gidip gelirken bir zattan, meczup bir zattan bahsetmiş. Böyle askerler gibi gelip selam vermiş tabi.
her şimdi Hacı Azım Hafız derler ona. Şeyh Mustafa isminde bu Eğirdir'de o zat Usta Hazretleri başçavuş emeklisi kendisi, jandarma başçavuşuymuş. Üstad diyor kardeşim bana ihtiyacım var, bana yardım et diyor, bana hizmete ihtiyaç var diyor. Dinlemiyor tabi. Sonra bu meczubiyet hali ona musallat oluyor. Ama çok müstesna bir mübarek bir zattan. Buradan hiç kimse haber vermeden biz çıkardık. Eğirdir'e varken bir de hemen o karşımıza çıkar. Hemen o anda bir teyemmüm eder. Üstad bir selam verir. Üstad elini öper, kol gider. Barla'dan giderler. Buradan giderler. Mutlaka yani bizi karşılar.
Manevi muhabere var yani.
Öyle, acayip. O adam çok hani Hulusi abi ilk sefer ustada götürün olur.
Tamam.
Bir sahibileri ilk ustadımızı götürün olur. O Hulusi abiye Barla'ya götürün. Eğirdir'deki yanında.